Uygun bir tavanın içine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Hemen ardından irice doğranmış 7-8 adet sivri biberi de içine koyarak biberleri çok fazla öldürmeden hafif kızarıncaya kadar güzelce kavuralım. İstediğiniz biber çeşidini kullanabilirsiniz. Elinizde hangi biberler varsa onlarla hazırlayabilirsiniz. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Biberlerimiz hafif kavrulmaya başladı. Şimdi içine bir dolu tatlı kaşığı tereyağını ilave edip tereyağla beraber çok az daha kavurmaya devam edeceğim. Biberlerimiz yeterince kavruldu. Şimdi içine bir dolu yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve unun kokusu çıkıncaya kadar 1-2 dakika güzelce kavurmaya devam edelim. Unumuzu da güzelce kavurduktan sonra şimdi içine 300 milim süt ilave ediyorum. Klasik 200 milimlik su bardağıyla 1,5 su bardağına denk geliyor. Kıvam alıncaya kadar bu şekilde arada karıştırıp pişirmeye devam edelim. Sütlü biber kavurmamız yoğunlaşıp kıvam aldı. Şimdi içine yarım çay kaşığı kadar karabiber, göz kararı biraz da tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın şu anda gayet güzel bir kıvam almış. Kesinlikle bu güzel tarifi yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Süt ve biber ne alaka demeyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İster kahvaltıya veya isterseniz et yemeklerinizin yanına hazırlayabilirsiniz. İsteğe bağlı üzerine biraz kaşar peyniri serpiştiriyorum. Tabi dilerseniz hiç kaşar peyniri koymadan da servis edebilirsiniz. En son üzerine eritilmiş biraz tereyağı gezdirip o şekilde servis edebilirsiniz. Kaşar peyniri eriyinceye kadar biraz daha pişirmeye devam edeceğim. Şöyle birazcık da kırmızı toz biber serpiştirelim. Ve sütlü biber kavurmamız servise hazır artık. Hemen ocağımı kapatıyorum. Ekmek banmalık kesinlikle çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. Eminim denedikten sonra sizler de lezzetini çok beğeneceksiniz. Hem yapımı pratik hem de oldukça lezzetli, çok güzel oluyor. Bu pratik ve lezzetli tarifi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.